Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size kitabımdan üst sayılarla ilgili beceri temelli yani yeni nesil sorulardan 3. sorunun çözümünü yapacağım. Bakın sevgili öğrenciler, her zaman söylüyorum. Tekrar gibi olduğunu anlaşabilirsiniz. Yeni nesil sorularda örnek, tanım, formül var mı diye ilk önce soruya bakmamız lazım. Bakalım örnek var mı? Var. Bakın ne diyor? C harfi B makinesine giriyor ve G harfi olarak çıkıyor. Burada C ne? 3. Tamam. B ne? 2. G ne? 9. Demek ki 3, 2, 9 sayılar arasında bir bağıntı, bir kural, bir ilişki var. Nasıl olabilir? Bakın C harfi. Giren harf üst sayı olarak yazdığımızda taban. Bakın makine, makine, üst sayılarda kuvvet. Çıkan harf de bunun değeri olarak çıkıyor. Bunu anladıysanız örneğin üstünü okumayın kesinlikle. Anlamadıysanız dönün okuyun. Baktık, anladık. Üstü okumamıza gerek yok. Sonra diyor ki soru. Buna göre makinelerin toplam kullanım sayısı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bize toplam kullanım sayısını soruyor. Toplam kullanım sayısı demek de kaç farklı, bakın kaç farklı üst sayı yazarız. Dikkat edin, değeri aynı olmayacak ama bakın. Değeri farklı olan kaç farklı üst sayı yazarız. Ya da diğer bir ifadeyle şöyle diyelim. Yanlış söylemiş olmayalım. Değeri aynı olabilir. Sonuçta değeri aynı olabilir. Orasını düzeltelim. Değeri aynı olabilir. Kaç farklı üst sayı yazabiliriz? Onun için de biz tek tek deneme yerine şöyle yapalım. Şimdi tabanı 1 olan, yani tabanı 1 olan üst sayılardan olursak bakın kuvveti hepsini yazarım. Dikkat edin. Ama değeri de kesinlikle 29'a kadar olacak. Burası da önemli. O zaman kuvveti hepsine yazdığım için 29 tane harf olduğu için 1 üzeri 1, 1 üzeri 2 hepsine yazdığım için tabanı 1 olan sayılardan 29 tane yazarım. Peki kuvvete dönelim. Kuvveti 1 olan sayılardan 1 üzeri 1'i yazdım. Bak 1 üzeri 1'i yazdım ve aynı sayıyı yazdım. Dikkat edin, aynı üst sayıyı yazdım. Şöyle olabilirdi. Bakın farklı üst sayı yazıp değeri aynı olabilir. O önemli değil. Ama bak aynı işlemi yaptığımız için 1 üzeri 1 yazamayız. O zaman buradan kuvveti 1 olan 2 üzeri 1'den başlarım. Kaç tane olur? 28 tane. Şimdi ikilere geldik. Kuvveti 2 olan sayılar nasıl yazabilirim? 1 üzeri 2 yazdım. Yazmama gerek yok. Aynı üst sayı. O zaman bak kuvveti dedik. 2 üzeri 2 yazabilirim. 3 üzeri 2, 4 üzeri 2, 5 üzeri 2, 6 üzeri 2 yazamam. Niye? 6 üzeri 2 36. Bakın bu harflerden biri değil. Tamam. Peki bundan sonra şunu yazarız. Tabanı 2 olanları. Bakın tabanı oldu. 2 üzeri 1 yazdık. 2 üzeri 2 yazdık. Görüyor musun? Buradan hemen şuraya şunu silelim. 2 üzeri 3 yazabilirim. Hatta şöyle silelim. Hemen 2 üzeri 3 yazabilirim. Başka yazabileceklerime bakıyorum tek tek sizin için. 2 üzeri 3 yazabiliriz. Yazalım. Hemen kalemde seçelim. Bak 2 üzeri 3.
Başka? Taban 2. 2 üzeri 4'ü yazabilirim. Burada 2 üzeri 4 ile 4 üzeri 2 aynı ama bak makinelerin kuvveti farklı olduğu için makineler farklı. Başka? 2 üzeri 5 yazamam, ne olur? Ne olur? 32 burada yok. Geldim o zaman şunu yapalım. Kuvveti 3 olanları. 1 üzeri 3 yazamam. Yazılmış. Bakın üst sayı olarak yazılmış. Değeri farklı olabilir. Önemli olan üst sayıların farklı yazılması. Çünkü değeri aynı olan farklı üst sayılar var. Makineleri kullanmak. O zaman bak 2 üzeri 3 yazamam. Bir şey ne dedik? 1 üzeri 3 yazamam. 2 üzeri 3 yazamam. 3 üzeri 3 yazarım. Bu bir. Geldik. Geldik. Dikkat et. Tabanı 3 olan. 3 üzeri 1 yazıldı. 3 üzeri 2 yazıldı. 3 üzeri 3 yazıldı. 3 üzeri 4'ü yazamam, zaten yazılmış. O zaman diyelim kuvveti 4 olan. 1 üzeri 4 yazıldı. 2 üzeri 4 var mı? Yok. 2 üzeri 4'ü yazabilirim. 2 üzeri 5 yazamam, ne olur? 32 olur. Burada yok. Tabanı 4 olan 4 üzeri 1 yazıldı. 4 üzeri 2 yazıldı. 4 üzeri 3 yazamam. Geldik 5'e. 5 üzeri 2 yazılmış. Başka da yok zaten. Kuvveti 6. gelirse yani şunu demek istiyorum. 29'u geçtiği için bu kadar. 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Normalde B şıkkı zaten kitabın düzenlenmiş halinde 65'ti. Buradan dolayı cevap B şıkkı sevgili öğrenciler. Bir sonraki kitabımın soru çözümünde görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.